Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte robotlar hayatımızda giderek daha fazla yer almaya başladı. Peki ya bir robotun futbol oynayabileceğini söyleseydik? İşte karşınızda çimde, çamurda ve kumda futbol oynayabilen bir robot köpek. Bu dört ayaklı robot futbol topunu başarılı bir şekilde sürmeyi öğrendi ve artık futbol sahalarında bile karşımıza çıkabilir. Futbol bir robotun hareket ve kabiliyetini, çevikliğini ve karar verme yeteneğini test etmek için harika bir yoldur. Ancak bu sadece bir başlangıç. Robot teknolojisi her geçen gün daha da gelişiyor ve futbol gibi spor dallarında da yeni bir çağ açacak gibi görünüyor. Robocub robotları genellikle iki ayaklıdır. İkincisi ve daha da önemlisi, bu robot karmaşık görevi engebeli ve değişen arazide gerçekleştirmek için tasarlandı ve göreve bir başka zorluk seviyesi daha ekledi. Robot futbolun kuşkusuz dar dünyasının ötesinde daha geniş uygulamaları olduğu açıktır. Bacaklı robotların etkinliği hakkındaki tartışma hararetle devam ediyor. Ancak kesin olan bir şey var. Şu anda tekerlekler üzerinde ne kadar ileri gidebileceğiniz konusunda sınırlamalar var. Bugün etrafınıza bakarsanız çoğu robot tekerleklidir. Ancak bir felaket senaryosu, sel veya deprem olduğunu ve robotların arama kurtarma sürecinde insanlara yardım etmesini istediğimizi hayal edin. Düz olmayan arazilerin üzerinden geçmek için makinelere ihtiyacımız var ve tekerlekli robotlar bu arazileri geçemez. Ayaklı robotları incelemenin tüm amacı mevcut robotik sistemlerin ulaşılamayacağı arazilere gitmektir. Ayrıca merdivenler ve yokuşlar küçük robot için hala zorluk teşkil ediyor.